Merhaba kardeşler, ben Hazreti Muhammed. Bugünkü sohbetimizde size yüce kelama ermiş, Allahu Teala'nın müjdelediği kulu olan Charles Darwin'den sizlere bahsedeceğim. Charles Darwin batıda doğmuş Yahudi kafir bir ailenin çocuğuydu. Ama adeta Hazreti İbrahim misali Allah'ı kendi yoluyla bulmuş ve onun ilmiyle ilgilenmiştir. Sohbetimizde sizlere onun Allahu Teala'nın bizi nasıl yarattığını anlatan kitabının bir bölümünü size okumak istiyorum. Kitabımızın adı Allah Ne Güzel Yaratmış. Allahu Teala Ne Güzel Yaratmış kitabı on beş bölümden oluşuyor. Ve ben size her sohbet bir bölümünü okuyacağım. Evet, birinci bölüm. Allahu Teala hayvanları ve bitkileri nasıl yaratmış ve yarattıklarının düzenini nasıl sağlıyor? Elde ahirette bir gün sıkılmış ve ne yapsam ne yapsam derken çamurdan böyle değişik ayaklı birbirlerini yiyen organizmalardan oluşan etten kemikten canlılar yaratmış. Her canlı Allah'ın yarattığı ve istediği gibi kalır. Kesinlikle evrimleşme, değişme olayları gerçekleştirmezmiş. Bu canlıların yanına hayvanları yiyemeyen yani otçular için bilinçsiz, çiçekli, meyveli ve tüm hayvanların bu düz dünyada, bakın hemen bölüyorum, dikkatinizi çekmek istiyorum buraya. O zamanki teknoloji ile dünyayı yuvarlak sanan insanlar varken dünyanın düz olduğunu anlayabilmiş, hikmeti kelama ermiş bir zat. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Çiçekli, meyveli ve tüm hayvanların bu düz dünyada ciğerlerini besleyecek oksijen döngüsünü oluşturması için bitkileri yarattı. Ey inançsızlar! Hala görmüyor musunuz? Bu düzen tesadüf ile mi oluştu? Bu dağlar kayma hareketleri ile biriken tortuların yükselmesi ile mi oluştu? Şüphesiz ki hayır. Anna yumaris al-insma nafsi vaha. Yani yaratılanlar elbette ki tesadüf değildir. Evet, birinci bölümün sonuna geldik. Tabii ki ben özet geçtim. Normalde çok uzun bir kitap. Çünkü ümmetimin vakti olmaz diye size özet. Neyse, bugünkü sohbetimiz sona ermiştir. Hayırlı akşamlar kardeşlerim.